Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Nulls Brawl oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çoğu zamandır YouTube'a video atmıyordum daha doğrusu. 4 aydır YouTube'a video atmıyordum. Şimdi bir atayım dedim arkadaşlar. Belki bir hafta sonra daha atarım. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca videoya geçelim. Nulls Brawl oynayacağız arkadaşlar bugün. Bir oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Birinin aksesuarını seçelim. Bu aksesuar daha iyi. Bu aksesuar adamlara şey yapıyor. Bu aksesuar da güzel ama ona direkt tek atıyorsun yani 1000 can. Yine arkadaşlar güzel bir aksesuar. Neyse arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum bu arada arkadaşlar. Yanıt da vereceğim herhalde arkadaşlar. Olmazsa. Bir girmedi, bir daha deneyeceğiz. Direkt şöyle yapalım. Böyle girer mi acaba? Benim bu desenini oynayacağım. Bu desenini hiç oynamadım. Adını unuttum. Arkadaşlar YouTube'da artık video çekmeye de bir tık başlayacağım gibi. Yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bazen yorumlar kapalı oluyor. Nasıl olduğunu bilmiyorum daha doğrusu. Ben direkt videoyu atıyorum arkadaşlar. Bakacağım. Evet, iyi girdi. Hadi bakalım. Adamlar uzak mesafeden oynamaya çalışacağım arkadaşlar. Büyük ihtimal şurada adam var. Çünkü adam doğuyor oradan. Neymiş bu? Aa, bu da bir. Arkadaş olalım mı? Neyse ben vururum seni ya. Vuramadım. Orada durmuşsun ama ben şimdi ben arkadaş olmuyorum bu arada ya. Arkadaşlar birazdan ID'mi gösteririm. Büyük ihtimal ID'mi gösteririm. Oynarız. Dostluk maçı falan atarız. Nulls Brawl oynayan arkadaşlar için. Hadi bakalım. Şöyle Allah'ım yanlış yaptım. Değiyordu. Ay çok çok güzel attı. Tamam. Öldük galiba. Lan. Lo, bir saniye ya. Bir saniye. Ölecek ama öl artık. Değil. Öl artık. Öl. Ya öl artık ama ya. Ya artık öl ya. Ulan var ya, adam rushlamadı. Nasıl hasar veremiyorsun değil. O nasıl hasar veremedi ya, o kadar vurdum o kadar ya. Orada ben de başka bir şey olsa var ya, %100 ölürdü ya. Adama rush'a kalkmadım arkadaşlar. Öbür taraftan da adam sıkıyor çünkü.
Ya cidden böyle beleş öldüm ya. Aksesuarla iki kere vurdum. Nasıl ölmedi ya? Bir kere mi iki kere mi ne vurdum? Nasıl aksesuar? Cidden ölmesi lazımdı. Adam şeyini bastı, aksesuarını bastı. Buna girmedi. Neyse. Bana güzel bir karakter lazım ya artık ya. Shelly alacağım. Shelly direkt geldi bu arada. PSG Shelly oynayacağım. Paris Saint Germain Shelly. ID'mi göstermedim pardon arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Yorum da yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara bakıyorum. Bir saniye, kayıt alıyor mu? Alıyoruz. Tamam. Başladık. Leon. Geç mi gitti bir tık? Orada B var. Tamam, o bana bulaşmıyor. Ben ona bulaşmayacağım. Bu bizim işimiz. Şimdi burada El Primo var. Bu El Primo'ya ne yapabiliriz? Şimdi ben sana uzak oynarsam öldürebilirim ama şimdi El Primo, şimdi orada adam var, sağımda da var, adam büyük ihtimal solumda da var, önümde de var, her yerde adam var. Her yerde adam kaynıyor. Nasıl bir şey bu? Öl ama ya. Lan sinir oldum şuna. Ölmüyor, ölmüyor ya. Nasıl bir şey ya bu? Bak kaç tane vurdum? 2 tane vurdum. Canı da az adamın ya. Onu geçtim, canı az. Çaldım, hadi çal. Öl artık. Öldük. Lan çok kastı ya. Çok kastı. Neyse arkadaşlar yine artı 40 aldık. Kastığı için öldüremedim. Ne oynasak? Surge oynayalım mı? Öbür rakipte de Surge vardı. Surge. Surge'ün deseni güzel. Aksesuar da güzel yani. Bir duvar arasında adamı büyük ihtimal canınız azalmışsa adamı öldürebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi artık şunu alalım artık. Hadi ya. Bir yenelim bari, ikinci olalım ya. Demin ikinci olduk herhalde. Tam hatırlıyorsam. Hadi. Girmedi. Yine girmedi. Of. Hadi bakalım artık gir ya. Ne oynasam? Darryl. Darryl. Ben Darryl'in desenini almadım. Hemen hızlıca oynayalım. Top Barley oynayacağım. Adı neydi unuttum ya ben bu desenin. Adını bilmiyorum daha. Unuttum değil mi? Futbolcu Barley olsun.
Hadi. Bir saniye, bir daha kontrol edeceğim. Evet, alıyor kaydımız arkadaşlar. Hadi. Şimdi Piper'la uzak oynamamam lazım. Yakın oynarsam bence iyi bak. O bana bak, o güzel vurdu, güzel vurdu. Aradığım oyuncusun. <laughs> Bunlara ben bir dalayım. Bak güzel. Şu iki yükü beleşten biz aldık. Hayır ya, Dynamike Enes Batur. Aa, Enes Batur çıktı arkadaşlar. Ben o Enes Batur'a dalacağım direkt. Enes Batur neredesin? Bak orada. Enes Batur öldürdüm herhalde. Kim öldürdüm ben? Bir saniye, sen bana uzaktan da ama ben bak çok iyi vurdu. Geldim, üstüne geldim. Ay öldü, çok iyi müdahale yaptı bu arada. Çok iyi müdahale yaptı, helal olsun. Güzel müdahale. Ben de Piper oynayacağım. Benim de Piper oynayasım geldi ya. Bir de Piper bayağı oynamıyordum. Bu Piper'dan sonra herhalde arkadaşlar videoyu sonlandıracağız. Piper bir de sen alalım. Çocuk Piper herhalde. Çocuk Piper, çocuk Piper. Bakalım hadi. Kayıtımız oluyor. Hadi gir artık. Ya niye girmiyorsun ya? Artık girmezse videoyu büyük ihtimal sonlandırırım arkadaşlar. Ne oynayalım? Hemen seçeyim. Sandy. Şekerci. Hadi. Go go artık, açıl açıl artık. Açıl. Açıl. Açıl susam açıl artık, açıl ya. Şöyle yapalım. Hadi açıl açıl. Ya niye açılmıyorsun ya? Bak artık arkadaşlar bunda da açılmazsa yani bir tane daha deneyeceğim artık. Şansa bağlı arkadaşlar. Ne oynayalım artık ya? Hangi karakteri seçeyim? Amber biraz yakalım. Hat hat diyor. Açıl açıl. Yıl bulmayalım. Hadi artık açıl ya. Niye açılmıyorsa arkadaşlar? Ya açılmazsa bir daha deneyeceğim bak. Heh, tamam. Artık açıldı. Bu el son arkadaşlar, herhalde videoyu sonlandıracağım. Herhalde.
Sen bana rush'ta var ya. Bak arkadaş olmuyor yok. Güleyim sana. Ya vuruyor arkadaşlar. Büyük ihtimal vuracak. Ben onu biliyorum bak. Uçucu var mı? Yok. Gel. Oo kaçtı. Güzel kaçtı. Güzel kaçtım. Ulan şey adamı öldürdüm lan. Gel. Ya hayır hayır. Nasıl öldürecek benim? Benim beleşim. Az kalsın ölüyorduk ya. Ben bunu yakınına girmemem lazım. Pusayım mı? Ya çekmedi bir tık ya. Çekmedi, bir saniye arkadaşlar. Benim yakınıma gelenleri de ben böyle büyük ihtimal vururum. Yakarım. Gel gel gel, sen bana gel. Gel. Gel gel, bir şey olmaz, gel. Ya bayağı bak bayağı koydum burada. Gel gel lan. Arkasına aynen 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 öyle. İnşallah aksesuarını kullanmamışsındır. Gel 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 gel. Ve yes be. Artık bir birinciyi de aldık. Evet. Olduk birinci. 106 artı verdi. Arkadaşlar ben bu arada Amber'ı 20 rütbe yapacağım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. ID'm de bu arkadaşlar. Ekleyebilirsiniz. Şurada ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Oynarız. Neyse arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlara bakacağım. Yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.